Tanıyor musunuz?
Tanıyoruz.
Hoca
Hoca evet.
<laughs> Hoca.
Hocaların hocası.
Ne hocası?
Fatih Bey.
Tabii ne hocası? Futbol hoca.
Futbol.
Evet.
Evet.
Son zamanlarda Fatih Terim Fonu diye haberleri duymuşsunuzdur.
Evet, haberlerde duyduk.
Evet, duyduk.
Ne düşünüyorsunuz bu konuda? Nasıl duydunuz haberleri Safiye Hanım?
Valla ben e, şaşkınlık içindeyim. Böyle şeyle izliyorum. Nasıl bu Tonga'ya düştü, nasıl böyle bir şey yapabilir, nasıl olur diye. Çok aklı başında bir insan. Gerçekten böyle bir şey oldu mu? O bir ikilemde kafamda. Yani ne o, o taraftan bir şey söylüyor, o taraftan kendisi bir şey söylüyor. Bir, bir şeylik var yani bir bir şey
Banka müdürü şu anda cezaevinde zaten.
cezaevindeymiş ama e, ben seyrettiğime göre bazı şeyleri de hayır diyor hoca. Yani bazı şeyler öyle bildiğiniz gibi değil diyor.
Aslında olay şey, e, banka müdürü e, hanımefendi e, futbolculardan para istiyor ve bir süre sonra işte verdiği paranın iki katını vereceğini söylüyor. Sonrasında da ortadan hiçbir para yok. Bütün paraları alıyor. Cukka, kadın cezaevinde şu anda.
Fatih Bey yani hmm,
İsmini kullanıyor. Yani söylenen o. Fatih Terim Fonu işte diğer futbolcularla konuşurken Fatih Hoca'nın da haberi var. İddia böyle.
Şimdi bir dakika, paranızı bankaya koy. Ya bu benim mentalitem. Doğrudur, yanlıştır. Ee, efendim tenkit de edebilirler. Yanlış düşünüyorsunuz ee, hanımefendi diyebilirler. Olabilir de. Ama şimdi e, bankaya e, para konuyor değil mi efendim?
evet.
Evet.
Hepimiz koyuyoruz ve faiz alıyoruz. Bu biz e, yüzde işte bilmem ne kadar faiz alıyoruz Türk paralarına. Öteki e, dolarlar, avrolar falanlar ayrı bir e, faiz e, şeysi, e, oranı. Tabii onlar kendi kendilerini zaten içinde katladığı için onların faizleri o kadar yok. Türk parasına verilen faiz kadar. Neyse uzatmayalım. Şimdi burada bankacılık dersi verilmeyecek. Kaldı ki benim ne haddim zaten. Efendim faize koyuyoruz. Ee, oradan diyelim ki yüzde kırk yedi diyelim misal günümüz şartlarıyla.
Evet.
E burada da yüzde yüz kırk yedi eğer ki alacaksa e, onu kullanmış. Bal tutan parmağını yalar misali. Bu konuşmalarım sakın sahtekarlığa prim vermek olarak aman ha, sakın öyle algılanmasın. E, efendim ben biliyorum orayı ama hiçbir zaman e, fazla e, şeye tamah etmem ben hayatımda. Gelmişim kaç yaşına. Bundan sonra yüzde yüz kırk yedi alsam ne olur? Yüzde iki yüz alsam ne olacak? İmamın kayığına bineceğim, alasmaldık diyemeden gideceğim.
Ay Allah gecinden versin ya.
Ha yani ne olur?
Evet, Allah gecinden versin.
Ben zaten o, o paraları yiyemem ki. Ee, onun için yani şuraya bağlayacağım. Onlar da demek ki paralarını işletip öyle yüzde iki yüz ya da üç yüz neyse ya da dört yüz onu almak için böyle bir şey yaptılar. Ama Sayın Hoca'nın bence adı kullanılmıştır gibi geliyor.
Bana da öyle geliyor.
Çünkü çok önemli bir imza.
Bana da öyle geliyor çünkü önemli bir imza ve e, bana göre e, karakteri oturmuş, şahsiyetli bir kişilik.
Çok çok.
Bir kere Türkiye'nin hakikaten
Sevilen bir insan.
Evet.
medarı
E, Çok
Bravo.
iftiharı
Aynen.
çok.
bir hoca.
Aynen öyle canım, bir hoca.
Böyle bir e, Tonga'ya
O ya imzası.
Aklı başında bir hoca.
Aa.
Herkes tarafından saygı duyulan bir hoca.
çok.
Hocanın buna ihtiyacı da yok.
Şey bir kere o çocuk ne kadar efendidir.
İhtiyacı da yok.
Sözünü kestim.
Hangisi canım benim?
Özür dilerim.
Futbolcu. Arda mı?
Ha, evet.
Arda, Arda, Arda Turan Bey.
Arda Turan.
O Kanal D'nin kızıyla evli değil mi? O,
Yok.
Değil.
neydi o? Ben karıştırdım mı yine?
Değil.
Ee, Aslıhan Doğan Turan'la evli. Kanal D'nin
E işte ben ne dedim?
Aslan o değil, o değil birisi.
e, soyadı benzerliği.
Hı hı.
Aa, öyle mi?
Evet.
E, tabii tabii.
Evet, evet.
Aa.
Yani Aydın Doğan'la bir ilgisi yok diye biliyorum ben.
Yok.
Ya ben e, kızı zannettim Aydın Bey'in.
Değil.
Aydın Bey de Türk musikisini çok sever.
Çok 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 sever.
Çok ama güzel ağızlardan sever.
Bana e, sordun, cevaplayayım tekrar.
Buyurun.
Benim için Sayın Kotan gerçekten e, mutebir bir kişilik.
Ve böyle bir şeye imza attığını ben zannetmiyorum. Sadece bu arada kullanılmış gibi görüyorum.
Muteber.
İsmi kullanıldı diyorsunuz.
Buna değişik spekülasyonlar yap, yapıldı gerçekten.
Evet, ismi kullanıldı.
Türk halkının gönlünde taht kurmuş bir insan. Böyle bir şeye zaten
Bir de karakteriyle hiçbir bir de ihtiyacı da yok.
Hayır hayır. Yok ya.
yok ya, daha fazla
Yok yani benim.
Boş versenize.
gelsin de yapıyor. Normal kendi
Ben inanmıyorum.
Ben de inanmıyorum.
yani kendi ona göre zeminini hazırlamıştır,
Aynen Bülent Hanımcığım.
O zaman paralarınızı faize de koymayacaksınız.
parasını pulunu ama da
Yani.
çok gelsin çok gelsin diye de öyle bir şeysi de yoktur yani.
Yani.
Onu bilemiyoruz.
İsteği arzusu da yoktur.
Gözümüzle görmedik.
Görmedik tabii ki.
Neyin yorumunu yapacağız? Oturmuş burada üç tane kokoroz.
<laughs> Kokoros.
Şimdi aa öyle mi? Hay Allah, olmaz böyle şey. Çok yanlış bunlar.
O, yok, o biraz basit konuşma olur.
Yine biz haberlere göre konuşuyoruz.
Aa, yok yok hayır.
Verilen
O biraz, ba- ay, o
Ben
haberlere göre.
basit konuşma olur.
görmedim. Görmedim.
Zaten yargılayamayız bilmediğimiz bir şeyi.
Hayır efendim, ne münasebet. Ama hocanın e, ha, hocanın e, Türk e, futbolünde ve Türkiye'de e, kredisi çok büyüktür.
Tabii zaten. Aynen.
Ötekileri bilemem. Ne yaptılar?
Bülent Hanım.
E, Türkiye'yi mi sattılar? Ne yaptılar?
Hayır, bir şeye inandı.
Hayır, kendi paralarını verdiler.
Kendi parasını biraz daha fazla fazla kazanmak için o dolandırıcı kadına gitmiş vermişler.
Evet, evet. Hatta ben karıma ne
Ne yapalım?
Elden vermişler zaten.
diyeceğim demiş şimdi.
Ne?
Elden vermişler.
E geçmiş oldu. Elden verecek. Nereden verecek başka? O gizli kapaklı tabii. Bu çünkü afişe edilemez.
İşte insanın basireti bağlanıyor ve bunları yapıyor yani.
Bunlar e, gizli şeylerdir.
Banka müdürü çok önemli biliyor musunuz?
Ne şeyler var?
Çok neler var.
E, bu para işlerini yapan tefeciler yok mu? İlk defa mı duyuyorsunuz yani tefecilerin olduğunu?
Yok, çok var.
Ee, bunlar çok meşhur oldukları için bunlarınki patladı. Ya da kadın döndüremedi.
Aynen öyle.
Yapamadı, ifşa oldu.
Yani ona devam ettirseydi zaten kimsenin ruhu duymayacaktı.
Doğru. Doğru
Tabii efendim,
Tabii.
söyledin Bülent Hanımcığım.
tabii. Yani birilerini böyle e, şey yaparken, e, ne bileyim, kritize ederken vur abalıya böyle falan diye
Dikkatli, evet, dikkatli olmak lazım. Bravo. Bir de bu şahsiyetler hakkında daha da dikkatli.
Çok çok.
çok yani.
Aynen öyle bebeğim.
Hepimiz insanız.
Evet, hepimiz yanılabiliriz.
Yani yanılabiliriz, hatalı
Bir anda yerin dibine sokuyorlar. Bir anda bitirmeye
Allah korusun.
hareketler yapabiliriz.
çalışıyorlar.
Ya insanız, evet Bülent Hanımcığım.
İnsanız. Efendim. Yani
Mağdur, <laughs> mağdurlar onlar.
Bir şey vardı.
Diğer videoya geçelim.
Neydi o? Mağdurum da mağdurum. <laughs> Mağdurum da mağdurum. Neydi o ayol? Bir şey.
Ee, Yahşi Cazibe dizisinde Hande Katipoğlu'nun oynadığı Simge karakteri var.
Hacı Cazibe'deki o sarışın hanım.
O söylüyordu.
Ha, onu
Elinde köpeğiyle.
Neleri de bilir hayatım.
söylüyordu. Köpeği de vardı.
Güya seyretmiyor, güya seyretmiyor Banu.
Böyle kucağına.
Her şeyi de bilir, bilmiyormuş
Aa, bilir.
Ama işte bir...
gibi olur.
Her zeki insan bir, her şeyi
Vallahi maşallah.
Ee, sonra geç bunları
seyreder, takip eder.
Hadi geç.
ya.
Geçiyorum. Tamam.
Ay,
Bana böyle aptal saptal şeyleri getirmeyin önüme.